Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Kabak çorbası yapıyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerim 2 dilim kabak. Şöyle 2 dilim kabak kullanacağım. Bir orta boy soğan, benim soğanım biraz küçüktü. 2 küçük soğan doğrayacağım. Bir patates, bir tane de havuç. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Zerdeçal kullanabilirsiniz. Karabiber kullanabilirsiniz. Ve kafi miktar tuz kullanacağız. Önce soğanlarımızı doğrayıp hafifçe kavurduktan sonra kabaklarımızı ilave edeceğiz. Soğanları doğradıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı gibi zeytinyağı koyacağız. Şöyle 4 kaşık koyacağım ben. Soğanlarımız kavrulurken şöyle patateslerimizi küçük parçalar halinde bölüyoruz. Arkasından havuçlarımızı doğrayalım. Soğanımız biraz kavrulunca önce patates ve havuçlarımızı koyacağız. Hepsini çok düzgün doğramanıza gerek yok çünkü rondodan geçireceğiz. Gördüğünüz gibi havuçları, patatesi ve kabakları doğradım. 2 dilim kabak, bir orta boy patates, bir tane orta boy bir havuç doğradık. Evet, soğanlarımızın rengi hafif döndü. Şimdi sırayla patateslerimizi atalım. Arkadaşlar soğanları iri iri doğradım. Gördüğünüz gibi zaten el blenderıyla püre haline getireceğiz hepsini birlikte. Havuçlarımızı da koyalım.
Şimdi kabaklarımızı ilave edelim. Biraz çevirdikten sonra 1 litre su ilave ettim. Arkadaşlar bir çay kaşığı zerdeçal atıyorum. İsterseniz taze zencefil koyabilirsiniz, zencefil koyabilirsiniz, karabiber koyabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz bir şey. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen yumuşadı bütün sebzelerimiz, kabak, havuç, patates. Şimdi bunu el blenderiyle püre haline getiriyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kıvamını. Şimdi son olarak bir bardak süt ilave ediyorum. Kabak çorbası servise hazır arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.